İyi geceler değerli arkadaşlar. Bugün günlerden 29 Mayıs 2023 Pazartesi, saat şu anda 3:30. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Vank.d.is Haftalık tahmini 7,46 Tileydem.is Haftalık tahmini 12,81 Tlotto.is Haftalık tahmini 94,84 Telsusin.is Haftalık tahmini 7981,30 Tlkyo.is Haftalık tahmini 6,47 TL Baskım.is Haftalık tahmini 4,20 TL Kozaa.is Haftalık tahmini 42,50 Tulorma.is Haftalık tahmini 50 TL 1 kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.